sakin. Bir hayal kurdum ben. Çok güzel bir hayal. Hayallerinizin peşinden... ...sonuna kadar gidin derler. <laughs> Ama kimse nasıl bir bedel ödeyeceğinizi söylemez. Ben cennete ulaşacağımı sandım. Meğer yanılmışım. Bu yolun sonu cehennemmiş. O yolda şeytanımla tanışmıştım bile. Kimliğini iyi gizlermiş ya şeytan. Doğruymuş. Yüzünüz bembeyaz oldu. İyi misiniz? Ne yazıyor notta? Sen Yusuf'la ilgilen. Yiğit Bey. İsterseniz notu yerine koyalım. Kim yazdıysa aradığında bulsun. Belki önemlidir. İşine bak sen. Ne yazıyordu o noktaya? Niye çekti aldı?